Arkadaşlar şöyle bir kolçak montajı yaptım. Bunu internetten aldım. dört yüz T L'ye kargo dahil. Şimdi şurayı göstermek istiyorum size. Şurada ben biraz e, pense ve yan keskiyle kesme delme yaptım. Burası tamamen düzdü bu alan. Yani şurası şöyle komple düzdü. Ön tarafa şurası da gelebilirdi şu alan. Ama böyle daha güzel oturacağı için, arka daha güzel oturduğu için ben de şöyle orijinal ölçü alıp keserek biçerek yaptım. Bunu toplarken şura, şurası ve şurası ayrı geliyor. Bunu buna bağlamak için dört cıvata sıkıyorsunuz. Ben bir de şuralardan birer tane karşılıklı cıvata sıktım. Sonrasında bakın şurada bir tırnak var. Şöyle. Burada kullanabiliyorsunuz. Burası boş bir alan. Şu şöyle ileri geri gidip gelebiliyor. Şöyle tam vitese şöyle koyduğunuzda vitese tam geliyor. İsterseniz böyle geri de çekebilirsiniz. Bir de şunu şöyle çektiğinizde burada bardaklık oluyor. İşine yarayan arkadaşlar olabilir. Böyle hani kolunu yaslayarak gitmek güzel oluyor bence. Şunu da şöyle çekebiliyorum. Ama istemezsem de şöyle yukarı kaldırıp şöyle de çekebiliyorum. Keyifli seyirler.